Selamünaleyküm değerli arkadaşlarım. Herkese hayırlı hafta sonları diliyorum. Çankırı yolculuğum başladı. Evet arkadaşlar, Çankırı'ya muazzam kuşlar almaya gidiyorum. Salı günü YouTube kanalımdan yapacağım yayınıma tüm abi kardeşlerimi bekliyorum. Bizzat kendi uçum kümesimden de kuşlar gelecek. Çankırı'dan muazzam kuşlar alıp geleceğiz. Onlar da mezatımıza çıkacak. Çankırı'da gerekli paylaşımlarımızı yine yapacağız. Bu mezat kaçmaz. Selamünaleyküm arkadaşlar. Çankırı'da değerli bir abimize geldik yine. Arkadaşlar damızlık kümesinden, damızlık kuşlarından nasip olursa buradan biraz sahipleneceğiz. Arkadaşlar bu kuşlar yaklaşık 10 yıldır abim kuş uçurmuyor. Yavrularını alıyor. Abisi biraderine götürüyor. Orada uçuruyor. Kupada da derece almış kuşlar aynı zamanda. Çok güzel bakın arkadaşlar, bozlar, dumanlılar, boz dumanlılar var. Nasip olursa arkadaşlar buradan bakalım biraz kuş alacağız. Abimden Allah razı olsun, kısa bir video çekmemize müsaade etti. Arkadaşlar salı günü yayınımızda inşallah kuşlarımız çıkacak. Güzel kuşlar var. Damızlık kümesinden alacağız. Şöyle kısa bir video çekelim dedik hemen abimize. Çankırı'dan selamlarımızı iletiyoruz. Abi teşekkür ettik sana da. Bize sahiplendirdiğin için Allah razı olsun.
Ne demek kardeşim, her zaman beklerim.
Sağ olasın abi. Selamünaleyküm arkadaşlar. Burada benim amcamın kuşları. Benim beslediğim kuşların arkadaşlar %80'i anası, ebesi, atası burada arkadaşlar. Bozkirler, gökler, bozlar, bozbenekliler, kızıllar. Amcam sağ olsun arkadaşlar, işte biz zamanında bize verdi. Biz de çoğaltıyoruz, uçuruyoruz. Ama atası, ebesi burası arkadaşlar. Amcamı da ziyaret ettik, Çankırı'ya geldik.
Hoş geldin, sefa geldin.
Sağ ol, Allah razı olsun amca. Yavru yok herhalde amca.
İki tane yavru var, başka yok.
Küçük mü? He.
Yok, tek. Ufak, parmak gibi.
Arkadaşlar amcam çoğaltmıyor. Yani yılda bildiğim kadarıyla 5-6 tane yavru anca alıyor. Hep yumurtaları atıyor.
Ha, orayım zaten.
Hem kuşları üzmemek için hem de şu an uçum yeri bir bahçe aldı. Nasip olursa kümesini oraya götürecek. Kümes de maşallah zamanında bu kümesi bana verdiydi ama götüremediydik. Amca şu an iyi, iyi para eder bu kümes. <laughs> Arkadaşlar şu kümesi bana zamanında 2000 liraya verdiydi. Vallahi Ankara'da koyacak yer bulamadım. Götüremediydim. Kuşları da alacaktım hepsini birlikte ama şimdi amcama kuşçuluğu bıraktırmak istemedim biraz da. Bakın arkadaşlar bozbenekler, bozlar, gökler, bozkirliler. Hep kuşlarımızın atası ebesi burada. Amcam yıllardır emek verdi kuşlar.
Vallahi amca şu bozkirlerden falan uçuruyorum. Manyak atışlar var. Çok iyi kuşlar. Bozlar öyle, boz benekler öyle. Gökler zaten ayrı bir.
15-20 sene beslediğimiz hayvanlar ya.
Evet. Burayı ben sadece arkadaşlar tanıtım amaçlı çektim. Buradan kuş almayacağız. Benim de beslediğim kuşların %70'i %80'i hep zaten aynı damar, aynı soy kuşlar. Evet arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Güzel kuşlar alıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Birkaç kümes daha var. Oralarda ziyaret edip oralarda alacağız. Allah'ın izniyle. İnşallah. Salı günü güzel bir mezatta karşınızda olacağız. Selamünaleyküm arkadaşlar. Gene Çankırı'da güzel bir kapıdayız. Bakın arkadaşlar, buradan da çok güzel sarılar var. Onları nasip olursa alacağız. Abimin çok güzel sarıları var. Yine farklı bir kapıdayız. Tabi biraz güneş var da güneşte de tam çıkmıyor herhalde abi de. Farklı bir kapıdayız yine arkadaşlar. Buradan da güzel kuşlar alıyoruz. Çoğu da sökük kuşların. Abi Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Bizi getirdin, bu kuşları bize sahiplendirdiğin için. Allah razı olsun. Evet arkadaşlar. Çankırı'dan tekrar selamlar. Allah'a emanet olun.
Bu. Karnları yok ya.
Evet. O uçana yetişseydik izlerdik.
Bak şu yavru da var Emircan.
Zaten belli abi, hep yavru eşyası genç kuşlar.
Evet. Şunun da yavrusu var altında ya, neyse. Gel bakayım. Bir erkek var. Dumanlı erkek. Ondan sonra şu kara benekli erkek var.
Maşallah.
Kırmızı gözle var da onun altında yavru var ya.
Yavru varsa sıkıntı abi, yazık olur.
Bak şu erkek de var. Bu da oyunlu. Bunu ben buraya indiremiyorum. Şuraya iniyor, şuraya iniyor. Anladın mı?
Evet abi.
Yerine indiremiyorum bu kuşu. Çok güzel oynuyor. Yatırdım eke. Yavruya da kustu bak bu kuş.
Antrenman alsa uçar.
Ha, uçar uçar.
Uçar mı? Ha, kondu abi arkaya.
İndi mi?
İndi indi. <laughs> İndi arkaya.
Başıma bela ya.
Çok uçan kuş sizin burada sıkıntı oluyor, evet. İşte atmaca da başlamıştır sizin burada.
Var var, olmaz mı? Zaten atmaca başıma bela. Kordişiyi de vereyim la. Emircan bunu atmaca mahvetti la.
Atmaca mı burada bunu?
Ya.
Güzel dişiymiş ama.
Şey yapınca şu gözü şuna baksana.
Tek gözü kör.
Mahvetti bunu yani. Çok güzel. 5-6 taklayla 20 seferi var bu kuşun.
Maşallah.
Yavruya da kustu. Hiç oyun da bırakmadılar ha.
Evet.
Erkeğine. Bak bu erkek de yeni başladı. Yeni yeni bitmeye başladı kafayı. Yavru ekesi bak bu. Yavruya kusmadı yalnız.
Evet.
Tamam mı? O toprak rengiyle kardeş alt üstü. Ondan sonra hangisi var? Başka yavru orada. Bak takkalıyı da vereyim sana. Bunun da ana baba bizde. Bu da oyunlu. Bu 4 yaşında eke bak. Ondan sonra sarı bir şey var, onu vereyim. Yalnız bu kuş benim değil. Bunu birinden aldıydım ben parayla.
Evet.
Uçurtmadım.
Dişi mi abi?
Dişi. Ayağında bileziği de var adamın.
Markası da var ayağında.
Başka ne var? Bunlar yavru, şu dumanlar.
Yavru yok mu abi uçacak böyle?
Kırmızı göz. Yavru mu var? Yavru var da. Bir tane abi. Şunu ben uçuruyorum. Ya bunu atmaca bir sıkıştırdım. Yavruyu. Kuyruklarının yarısını aldıydı. Ben de çekiverdim.
He, atmaca mı vurdu?
He.
Kuyruklarını aldı.
15 kuyruk bu kuş.
Maşallah.
Kanatlarını uçlarını çekiverdim. Biraz şeyliydi. Sen. Bunların anaları evde. Ana babalar.
Damızlıklar evde diyorsun zaten abi, evet.
Damızlıklar evde. Bura uçum yeri. Ondan sonra çıkarayım mı kuşların gelsin? Bunları vereceklerim. Şu
Vereceklerine bakalım abi ya. Vereceklerine bakalım. Yavru dolan kuşlar olmaz abi.
Heh, toprak rengi.